Gelme abi ya. Ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Sıçtık. Sıçtık. Oha! Ne yaptım lan ben? Ez.
Spectacular snow is here.
Hadi bakalım.
El Primo! Primo Punch!
Oğlum yüzü niye bot gibi oynuyor?
Primo Punch!
Ha geliyor Edgar geliyor, Edgar geliyor. Edgar, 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 Edgar Bey öldürdü. Sonunda öldürüyordum, öldüm ya. Deliriyorum. Araba kartlarını deliriyor şimdi yani.
Ebesini. Oha! Bu tesadüf olamaz bu arada. İmkanı yok. Al abi, al hepsini, al hepsini, al hepsini al.
Face of Fury!
Öldürdüm, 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 öldürdüm. Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Oğlum ben kaç kişi öldürdüm lan? Burada, burada. Gel gel. Gel gel. Oo, yes. Kaç kişi öldürdüm? Kim bilir kaç kişi öldürdüm. 4 kişi öldürdüm.
El Campeón!
Ve ne geldi? Ya oğlum 10 elmas ne ya? 10 elması şeyime mi sokacağım?
Spectacular snow is here!
O, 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 o. Aa, elim acıdı. Oraya yardırmamız lazım. Oraya yardırmamız lazım abi.
Face of Fury!
Sen onları al. Sen onları al. Stu. Stu diyorum Yusuf işte. Allah geliyor geliyor. Geldi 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 geldi. Geldi. Aa dedi Frank. Aa, aa geliyor Frank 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 Frank. Hayır. Frank öldürdü ya. Bütün şeyleri aldı. Al işte yani. Orada ölmeseydim ne güzel kazanacaktık ya. Oğlum bu ne? Yani niye 200 olamadım oğlum, niye 200 olamıyorum? 200 olamıyorum. Kaç kupa istiyor? 1500 kupaya ulaşmalı ya da savaşçıdan biri ile ebesinin. Oha.
Karakter değiştir. Karakter değiştir. Değiştir. Allah Allah, karakter değiştir diyorum. Adam Stu'yu kasmaya çalışıyor demek. Ben de El Primo'yu 1000 kupa mı yapsam ya? Ya ben El Primo'yu 1000 kupa yapmaya çalışacağım abi ya. Ne güzel işte 1000 kupa yapacağım, kupa açacağım. <gasps> 1000 kupa yapacağım. 1000 kupa yapacağım, 1000 kupa. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Tut tut tut. Geliyor geliyor geliyor. Bunun ismi neydi? İsmini unuttum. Stüdyom ya. Stüdyom yanlışlıkla. Gel bakayım, gel gel. Öldü lan 2 saniyede. Edgar öldü. Yusuf öldürdü ya. 3 kişi öldürmüşüm gene. Onu Yusuf öldürmesine rağmen ben 3 kişi öldürmüşüm. Sonunda. Ve savaşçısı.
Snack run!
Evet, evet, evet. Hadi. Ücretsiz gelmiş. Neresi ücretsiz bunu ya? Teklifler ücret. Ha, bu ücretsizmiş. Pardon, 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 pardon. Allah belanı ver. Ya acı geldi ya. Kesin çok kötü bir şey gelecek. Hadi lan. Heh.
Time to take out the rubbish. Time to take out the rubbish.
Yanlışlıkla şey yaptım.
Pop it up.
Yani bir videoyu geçeceğiz biliyorum ama yani çünkü video 40 dakika oldu. 40 dakika 17 saniye oldu yani. 40 dakika 17 saniye ne alaka ya?
Time to take out the rubbish.
23 oldu.
Okay, challenge accepted.
Allah, öldük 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 işte.
Time to take out the rubbish.
Free refills on Foot Punch.
Bakalım karakterler iyi mi, güzel mi? Güzel.
El mi?
All right, you'll get a kick out of this.
Karakterim güzel mi? Ya ben çıkıyorum videoya. Ben gerekiyor, görüşürüz. Ok. Çıktı. Şimdi size yaptığım şeyi göstereyim. Haritayı. Evet. Şimdi sil sil sil. Çünkü yani var bir tane bot olsun. Evet, geliştirdiğim harita bu. Yani bunu geliştiriyorum.
I smell rubbish.
Evet, haritam bu. Yani güzel mi? Bunları kıralım. Ben daha bir sürü şey ekleyeceğim. Sadece ortasına şöyle ekleyelim. Görüntü olsun diye. Ya vuruyor, vuruyor ya, vuruyor ya, vuruyor ya. Öldük. Neyse. Şimdi başlayacağız işte. Bir botları test etmeye başlayalım istiyorsanız. Test edelim mi?
I'm only here for the trophies.
Bence test edelim. Hadi bakalım. Ne kadar iyiymişsiniz. Ne kadar iyi oynuyormuşsunuz.
Primo!
Hadi bakalım. Bakın iyi oynayın ha, döverim. Hadi bakalım.
Evet. Harita başladı. Bütün botları aktif ettim diye. Yani botlar ne kadar güçlüymüş diye. Bot 2, bot 2, bot 2, bot 2, bot 2. Aa, bot 3, bot 3, bot 3, bot 3. Bot öldü. Öldürdüm. Öldürdüm abi, öldürdüm abi, öldürdüm.
Face of Fury!
Bunları kıracağım, kıracağım, kır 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 kır. Oğlum ne ara öldü herkes ya.
Prima Punch!
Ama ben de kazanmak istemiyorum. Bir taktiğim var. Aklıma bir fikir geldi.
Prima Punch!
Adamı öldürmek istemiyorum yani çünkü. Aa! Botları vuruyor, botları vuruyor, botları vuruyor. Aa, çok fazla vuruyor ya. Adam vurmamam lazım ama ya. Canı az çünkü. Hadi biraz daha, hadi hadi. Hadi izin veriyorum hadi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bu bot değil mi? Ne yapıyorsun oğlum? Vur vur, ulti falan at. Kusura bakma. Ama botlar kötüymüş yani, o kadar uğraşmama gerek kalmadı. Uğraştırmadı yani. Çok kolaydı yani. Anlıyor musun? Ne diyorsun oğlum? Hemen sataşalım. Hemen hemen hemen. Sataş sataş sataş. Sataşma vakti. Bugün cuma bayram günü, melek Bot 1 var burada. Bot 1, bot 1, bot 1, bot 1, bot 1. Hemen ölsün. Oo! Bot 7'ye bak sen. Oğlum bak. Bot. Kaç tane bot var lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. bot. Şu bot beni öldürdü. Allah Allah. Evet, burada videonun sonuna gelelim. 48 dakika 10 saniye olmuş. Bay bay.